Yazmayın diyorum kardeşim böyle şiirler ya. <laughs> Oh, vallahi nefesimiz kesiliyor ha. O kadar yani söyleyeyim. Ya bir şey soracağım. Selçuk Geleç'ten bu akşam şiir yok mu? Bah. <laughs> Yayın bitmez. Adam ne güzel yorumluyor be. Döktürüyor. Of. Yine geçen gün programı izlerken bir şiirine denk geldim. Abo. Yani o kadar güzel yorumluyor ki, o da o fonlar o kadar güzel ayarlıyor ki gündüzün bir vakti bile mey oluyoruz. Acayip. Ama bu akşam dinleriz bir tane diye söylüyorum. Ya Bülent sen var ya ne güzel adamsın. Kalbin ne güzel ya. Neyin üstüne konuşuyorum, ne gönderiyorsun? Eminim ki bu yazdığın şiir Selçuk Geleç yorumuyla muhteşem olmuştur. Allah kalbimi biliyor ya. Vallahi açmadım, bakmadım, görmedim. Yemin olsun. Dedim ki ya bu akşam Selçuk Geleç yorumundan bir şiir yok mu? Bülent Üstad'ın, Bülent Durna'nın şiirini yayınlayacağım efendim, göndermiş. Bir baktım altta yorum. <laughs> Selçuk Geleç. Bu kadar olur. Tabii Bülent Durna neler yazmış? Selçuk Geleç nasıl yorumlamış biliyorum. Harika, muhteşem, dokunacak, hissettirecek ama gelsin.
Benim senden başka kimim var? Demek gitmeye karar verdin. Beni yüreğinden söküp atmaya, beni nefessiz bırakmaya karar verdin. Öyle mi? O zaman gitmeden son bir kez beni bir dinle. Madem kurdun bu aşkın daracını, son tekmeyi vurmadan sehpaya, bak Allah için gözlerimin içine. Senden başkasına bakacak göz var mı bende? Şimdi koy ellerini yüreğimin üstüne. Yaklaştır kulağını, iyice bir dinle.
Senin adın ile atmıyor mu söyle. Senden başkası için atacak yürek var mı bende? Şimdi Allah aşkına gerçekleri söyle. Seni en kutsalım bilmedim mi söyle. Ömrümü koymadın mı avuçlarına? Söyle benim kimim var senden başka? Ben sensiz yapraksız ağaç gibiyim. Ben sensiz susuz toprak gibiyim. Bülbülsüz gül gibiyim. Benim senden başka kimim var? Hadi şimdi gitmek istiyorsan da git. Senin gidecek gecelerin var, gündüzlerin var, havan var, suyun var. İlkbaharın var, kışın var. Sığınacak limanların var. Gözlerinle kandıracak kurbanların var. Ama benim senden başka kimim var? Kimim var? Kimim var?
Yapmayın böyle şeyler arkadaş. <laughs> Oh, benim senden başka kimim var? Muhteşemdi, harikaydı. Çok güzeldi be. Bu akşam sesimiz fena çıkıyor. Şimdi gecenin şiiri hangisini seçeceğiz? Hepsi birbirinden güzel. Yani ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Fenalardayız.
Oy, kendimizi o anki duygusallıktan bir an olsun çekip çıkaralım. Yoksa bu gece bana kelebeği taktırırsınız. Vallahi buralardan serumla eve giderim. <laughs> Yarın sabah iş var arkadaş, mesai var, esnafız, çalışıyoruz, yapmayın diyoruz böyle şeyler.